Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saç kestirmeye gidiyoruz.
Ne saçı istiyorsun söyle.
Ben böyle şuraları aldıracağım.
Taper fade işte. Evet.
Şuraları iki çizgi attıracağım, bu kadar.
Arkadaşlar ama çizgi için normalde babası izin vermiyor. Şimdi sizin için. Canlı yayında arayacağız annesini. Babanı mı anneni mi arayalım?
Babama.
Tamam.
Sonra anneme.
Niye birisi hayır diyerse hayırdır kardeşim.
Hayır, annem evet diyor.
Arkadaşlar şimdi babasını arıyoruz.
Ben
Arıyoruz gördüğün. Al. Ne oldu?
Açmıyor. Şimdi annemi arayacağız.
Meşgul. Aa, arıyor babası geliyor arkadaşlar. Bir saniye. Babası arıyor. Aa, inanmıyorsanız. Aç. Ver şunu sen abi.
Alo. Baba. Ben şu an canlı yayındayız da. Ben ya canlı yayındayız. Şu an video çekiyoruz.
Yani
Şimdi saçımızı kestireceğiz.
Ne yaparsın?
Çizgi atayım mı?
dur ben soracağım ver arkadaşlar. Babası evet tut tableti tut. Efendim abi?
Çok değil değil mi hocam? Böyle serseri gibi değil değil mi?
Bilmiyorum Ömer geçenki gibi diyor nasıl diyor?
Ha, tamam geçen gibi olur hocam.
O yok çizgi yapmış çizgi de çektirecekmiş hani bir kere çektirdi ya çizgi.
Tamam olur hocam, onda bir sıkıntı yok.
İyi tamam. Ben bir soralım dedim de onun için abi. Tamam. Arkadaşlar babası izin verdi çizgiye. Ne diyorsun Ömer, mutlu musun çizgiden? Ha? Mutluymuş arkadaşlar.
Hüseyin kuaförü.
Şimdi hangi kuaföre gidiyoruz?
Hüseyin.
Hüseyin Özdemir. Yani benim berberim değil arkadaşlar. Yani benim berberim derken ben sahibi değilim. Böyle diyelim. Hüseyin Özdemir. Evet Bakırköy'de. Reklam değildir arkadaşlar bu. Para almıyoruz. Saçımızı normal kestireceğiz. Paramızı da vereceğiz. Ben her zaman oraya gidiyorum arkadaşlar. Nerede soruyorsanız Bakırköy'de. İnternette yazabilirsiniz Hüseyin Özdemir. Veya Instagram'da yazarsanız iyi bir berber. Almanya'da TikTokçular da geldi. Saç kestirdi. Ben çok zaman normalde oraya gidiyorum. Şimdi yine oraya gidiyorum. Ömer de kaç kere gittin Ömer sen Hüseyin abine?
3.
3 kere gitti. Evet. Ben bayağı gittim bayağı.
Bu 4.
Ben bayağı gittim. Mustafa benim saçımı kesiyor normalde da. Bir bakalım.
Hoca sen keseceksin mi?
Siz Evet ben de keseceğim arkadaşlar. Bugün niye kesecek diyorsanız çünkü yarın turnuva, ilk turnuvamız var arkadaşlar. İlk mahalle turnuvamız. Hazır olmamız gerek. Video çekecek, video, fotoğraf yapılacak. Onun için az dedik ki Sıkma boy yapılmaz. Yani.
Böyle.
Aynen. Arkadaşlar berberde görüşürüz. Berbere geldik. Bu dışı böyle. Şurada Hüseyin Özdemir.
Ya geçen yaptırdım ya.
Burada yine babasından konuşuyor. Yavaş yavaş çıkalım biz yukarı. Gel Ömer.
Tamam dedi.
Tamam. Ömer çıkıyor evet. Al, evet.
Hayır, ben taşıyacağım.
Ne? Ver kamera. Yukarı çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Hadi hadi. Gözünü çıkar. Buradan buradan gel.
Nereden?
Arkadaşlar bekliyoruz. Şu an çok müşteri var. Herkes de şey yapmak istemiyoruz. Rahatsız etmek istemiyoruz.
Bu şimdi ne çekiyorsun sen?
Kamera.
Hayır, şimdi ne video?
Vlog.
Vlog çekiyorduk normalde.
Vlog. Ne vlog?
Bugün ne yapacağız diye. Ne yapıyoruz işte.
Öyle geziyorsunuz.
Ben oğlum.
Evet. Berber'in Instagram sayfası arkadaşlar. İsim ne? Ne yazıyor orada?
Hüseyin Özdemir.
Evet. Abone olmayı unutmayın Instagram'da.
Instagram var mı senin? Instagram'ı söyle.
Instagram atıyor musun abi?
Instagram'da atıyoruz, YouTube'da atıyoruz.
Bizim sayfa var ya.
Hı?
Onu da etiketleyelim.
Yazdım onu. Bak.
Bu mu?
Evet, burada Reels sayfa var. Şurada. Öbür yanında. Bu turnuva.
Abi siz futbolcu mu yapıyorsunuz? Ben geleyim mi?
Sen bilirsin. Önce bir denemeye gelmen gerekiyor.
Ben berberim.
Abi en sevdiğin öğrencin o mu?
Başka herkesi seviyoruz.
Ama hep bu çocuk desin.
YouTube video çekiyoruz ya bir de aynı zamanda. Onun için.
Tamam da tamam kafanı ya.
<laughs> Efendim? Berberdeyim daha şu an. Berberde. Ha yok, ben geleceğim de ama maça gelemeyeceğim büyük ihtimalle de. Yarın geleceğiz mi? Yarın turnuvaya. Sabah 8'de. İyi tamam, şimdi sahada gelirsem orada konuşuruz günü, tamam. Evet geleceğim de. Antrenman var akşam. Tamam. Evet. Tamam. Görüşürüz abi.
Şimdi maça.
Hüseyin abi.
Bugün maça gelmeyecek mi?
Antrenman geldik belki.
Yarınki maç gelecek mi?
Gelecek. Tamam.
Gelecek.
Saçın böyle mi olsun, tamam mı böyle? Hı.
Ömer misin?
Salla kameraya.
Ha. Ha. Gözün öyle, tablet gitti. Ha oradanmış.
Abi öyle dedi.
Tamam. O zaman beyefendi çağır, şey yap.
Beyefendi.
Oraya ön tut ilk başta.
Nasıl beğendin abi? Beğendin mi? Onda kaç puan veriyorsun? <laughs> Mustafa onda 10 mu verdi Mustafa abime?
Hoş geldiniz.
Okay.
Hadi gidelim.
Şimdi buradan çıktık. Hüseyin Özdemir, berber. Bakırköy'de. Ömer'in saçı böyle oldu. Tablete düşürüyor. Aa, evet. Reklam değil arkadaşlar. Normal parasını ödedik. Göstermedik tabii ki. Ben o para konusunda biliyorsunuz. Şeyim. Evet. Buradan merdivenden çıkıyorsunuz. Hemen son kapı berber. Dış peçeteyi göstereyim. Böyle dışları nasıl şimdi? Bakalım. Bakın. Böyle.
Kendime baksaydım aynada ya.
Böyle. Ha?
Ya kendime baksaydım.
Al bak aynaya. Aferin, tablet kırıldı. Nasıl olmuş? Al bak.
İyi.
Orada kaldı. Ben kesemedim. Ömer kesti saçını maalesef sadece. Şimdi
Kırıldı mı?
benim saçım kaldı.
Şimdi nereye gidiyor?
Benim saçım kaldı. Hüseyin abi ya da Mustafa, bunu görüyorsan şu an başka berbere gidiyorsan maalesef gitmem gerekiyor.
Yok yok yok.
Yarın bildiğin gibi, söylediğim gibi turnuva var.
Başka berbere mi gideceğim?
Acil yarın kesmem gerekiyor. Çünkü yarın turnuva var. Onun için. Bularsam başka berbere gidemezsem yapacak bir şey yok. Evet, şimdi burada ya video bitiyor ya da başka berberde görüşürüz.